Türkiye'de çokça tüketilen çayın faydaları hayrete düşürmektedir. Sabah kahvaltısında sıklıkla içilen çayın içindeki kafein oranı gün içinde zinde kalmanızı sağlamaktadır. Sindirimi kolaylaştırdığı gibi metabolizmanızın hızlanmasına etkili olmaktadır. Peki çayın faydaları nelerdir? Fazla çay içtiğimizde neler olur? Bu videomuz sizin sağlığınız açısından önemli bilgiler içermektedir. Dünyanın çoğu ülkesinde kahve en çok tüketilen içecek olmasına rağmen Türkiye'de çay öne çıkmaktadır. Türkiye'de her eve giren, sohbetleri demleyen çayın pek çok faydası olduğu kadar aşırı tüketildiğinde zararları da olabilmektedir. Türkiye'de yaklaşık yüz yıldır çay tüketimi kahvenin önüne geçti. Yıllık kişi başı üç buçuk kilogramlık çay tüketiminde dünyada en çok çay tüketen millet olarak öne çıkmaktayız. Kararında içilen çay kalbi korumaktadır. Çay yaprakları florür içermektedir. Çay yaprakları çeşide bağlı olarak litre başına bir ile iki miligram arasında değişen değerlerle büyük miktarda florür içermektedir. Florürün günlük tolere edilebilir alım değeri yaklaşık on miligramdır. Çay yaprakları kuru ağırlığına göre yüzde bir ikiden fazla letanain içermektedir. Bu madde ince bağırsakta tamamen emilen, kan-beyin bariyerini geçebilen ve glutamata benzer yapısı sayesinde nöroprotektif aktiviteye sahip bir amino asit içermektedir. Ayrıca çayın tadından sorumludur. Tat verir ve rahatlatıcı etkisiyle çayda bulunan uyarıcıların etkisini azaltmaya yardımcı olur. Çay yapraklarında enzimatik etkiden türetilen altı yüzden fazla uçucu bileşik bulunmaktadır. Bunlar çayın sadece bir içecek olmadığını, sağlığın en iyi destekleyicilerinden biri olduğunun göstergesidir. Bunlar özellikle siyah çayda bol miktarda bulunmaktadır. Evet, hipertansiyonu önlemede yardımcıdır. Siyah çay düzenli ve uygun miktarda tüketildiği takdirde oldukça sağlıklı ve faydalı bir içecektir. Antioksidan özelliklerinin yanı sıra çay düzenli tüketimiyle kardiyovasküler hastalıkların önlenmesinde, kan basıncı ve hipertansiyonun önlenmesinde faydalıdır. Şimdi merak ettiğiniz sorunun cevabına gelelim. beş altı bardaktan fazla çay içenler neden dikkat etmeli? Çay tüketiminin insan sağlığı üzerindeki etkileri her yıl çok sayıda araştırmaya konu olmaktadır. Araştırmalar, düzenli çay tüketiminin kalp krizinden kansere, birçok hastalığın önlenmesi veya etkilerinin azaltılmasında faydalı olduğunu gösterse de günde beş altı çay bardağının üzerinde tüketilmesinin olumsuz yan etkileri bulunmaktadır. Tanen açısından oldukça zengin bir içecek olan çayın etken maddelerinin yiyeceklerin içerisindeki demire bağlanabilir. Bu durum yiyeceklerden aldığımız demirin emilmesini önler ve demir eksikliğine yol açar.
Evet, devam ediyoruz. Aşırı tüketim anksiyete ve uyku sorunlarına yol açar. Çay yüzde iki dört arasında değişen oranlarda kafein içermektedir. Çaydaki kafein, reflü gibi rahatsızlığı olan kişilerin mide asitlerinin artmasına sebep olacağından böyle durumlarda tüketilmemesi önerilmektedir. Aşırı çay tüketiminin anksiyete, stres ve gerginliğin artmasına sebep olduğunu unutmayın. Bu tür durumlarda kafeinsiz bitki çaylarına yönelmek önemli. Çaydaki kafein melatonin üretimini azaltarak uyku sorunlarına yol açabilir. Evet, çayın çok tüketildiğinde zararlarına devam ediyoruz. Bakınız başka ne gibi zararları bulunmaktadır? İshal. Çayın içerisinde bulunan kafein günlük olarak alınması gereken miktarın üzerine çıkarsa sindirim sistemi uyararak ishale yol açar. Ayrıca çay vücutta merkezi sinir sistemini etkileyerek kişinin olaylar karşısında sinir ve gergin olmasına yol açar. Kabızlık. Her ne kadar beklenmedik olsa da çayın içerisinde bulunan tanen isimli madde vücutta depolanır. Çayın fazla tüketimi tanen maddesinin vücuda fazla nüfuz etmesiyle kabızlığa yol açar. Bir başka zararı mide rahatsızlığı. Çay kafein içermektedir. Kafein midenize ulaştığında midede çeşitli asidik maddeler üretmesine neden olur. Asidik maddeler vücudun absorbe edeceğinden fazla olduğu zaman mide huzursuz ve rahatsız hisseder. Ülser, gastrit ya da mide kanseri gibi hastalığa sahipseniz çaydan mutlaka uzak durmanız gerekir. Uykusuzluğa yol açar. Çayın fazla tüketimi içeriğindeki kafeinden dolayı uykusuzluğa yol açar. Kişiyi fiziksel ve zihinsel olarak uyarır ve insomniaya neden olur. İnsomnia beraberinde uyku düzeni sorunlarını getirir. Uzmanlara göre sağlıklı ve fit kalabilmek için daha az çay tüketilmesi önemli. Premenstrual sendrom. Fazla çay tüketimi kadınlarda premenstrual sendroma, gerginlik sendromuna yol açar. Premenstrual sendromu ruhsal çöküntü, gerginlik, sinirlilik, aşırı yorgunluk, hassaslaşma gibi belirtileri bulundurur. Böbrek rahatsızlığı oluşturabilir. Çay tüketimi böbrek rahatsızlıklarının ana sebeplerinden biridir. Kafeinin oluşturduğu uyarım kişiye zarar verir. Çayın içerisinde bulunan oksalat böbrek taşına yol açar. İdrar sorunları. Fazla çay tüketimi sık idrara çıkmayı gerektirir. Kafein kişinin mesanesine baskı yapar ve mesaneyi çevreleyen kasların harekete geçirerek kişinin idrara çıkma ihtiyacının artmasına yol açar.
Yemek borusu kanseri. Çok sıcak bir şey içtiğinizde bu içecek yemek borusundan geçerken kanala zarar verir. Bu durum yemek borusu kanserinin nedenler arasında gösterilmektedir. Çayınızı sıcak değil ılık içmeniz yemek borusu kanserine yakalanma riskinizi azaltır. Ödem ve şişkinliğe yol açar. Günde dört fincandan fazla çay içip iki litreden az su tüketirseniz vücudunuzda ödem ve şişlik tehlikesi sizi bekler. Sürekli kilo değişimi yaşıyorsanız sebebi aşırı çay tüketimine bağlı ödemdir. İnsülin direncini artırır. İnsülin direnci karaciğer ve pankreasın sağlıklı çalışmadığını göstermektedir. Karaciğer hastalığı ve insülin direnciniz varsa çayı mutlaka azaltın. Vücudun kurumasına neden olur. Çay içenler vücutlarında su ihtiyacını pek fazla hissetmezler. Oysaki vücudun su ihtiyacını karşılamaz ve vücutta bulunan suyu çekip dışarıya atmaya yarar. Dişlerinizi sarartır. Çay dişlerin sararması ve leke oluşmasına yol açar. Bu sorunu ortadan kaldırmak için çayınızı içtikten sonra bir bardak suyla ağzınızı gargara yapın. Hamile kalmayı zorlaştırır. Çay içerdiği kafeinden dolayı hamile kalmak isteyenlerin uzak durması gereken bir içecek. Gebelik ve emzirme döneminde dikkatle tüketmeniz önemli. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.